Dog Gamers T R'den hepinize merhabalar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft'ta ya, Survival oynayacağım. Ee, neden bir sekizde değilim? Çünkü sekizde oyunum kasıyor. Bilmiyorum, bir Optifine'la düzelir mi? Bu arada kanalımızın ilk videosu bu. İnşallah kanalımız güzel olur. Başka ne diyebilirim? Bu arada bu kullandığım texture pack'in adı Huahwi. Neyse, hemen şunları toplayalım. Minecraft size anlatmayayım. Çünkü neyse anlatayım. Minecraft e, Minecraft anlatmak çok saçma geliyor. Minecraft Minecraft bir survival oyunu. Piksellerden oluşuyor. Böyle kare kare. Kafanız kare. Yani kısacası bunun Wikipedia'sını okuyun. Neyse, hemen ağaç keselim bari. Ağaç kesmeniz gerekiyor. Yoksa ev yapamıyorsunuz. bir sekiz çıktı bu arada. beş gün önce. Ve gerçekten bir sürü yenilik geldi oyuna. Hemen ağaç kesip başlayalım. Hemen şuradan domuzları da keselim. Ee, bize şu anda tek gereken üç tane yün. Yoksa bütün gece e, oyunda bu arada geceleri yaratıklar çıkıyor. Bütün gece onların sesleriyle evimizde kalacağız. Bu arada bu şeyler bu sandıktan çıktı. Şu elma hariç. Neyse. Ve demir bulduk. Taş kazma yapmak istiyorum.
Hemen şöyle kendimize bir tane taş kazma yapalım. Hemen şu demirleri toplayalım. Bayağı bir var. Seed bu arada hemen bakalım. Bu. Yani normalde bu değil de seed böyle gösteriyor. Yoksa şey hatırlamıyorum. Sayı yazdım böyle. Böyle tuhaf sayılar yazdım. Yeni seriye de başlamayı düşünüyorum. Minecraft'tan başka bir oyuna. Bilmiyorum, hayırlısı. Ne oynamamı istiyorsa. Ananı. İşte bu da onlardan en sevmediğim yaratık. Abi orada pusmuş. Yani çok korktum. Az daha küfür ediyordum. Bizim kanalımızda küfür yok. Neyse hemen evi yapalım. Bu arada ben Optifine kullanıyorum. Böyle C T R L'ye basınca böyle gözüküyor. Çok güzel. Şu an tamam. Ev hakkında ufak bir e, dekorasyon, yani düzenleme yapacağım ev hakkında. Tamam, böyle daha iyi. Tabii ki herkes yapar. Ben de yapacağım tabii ki. Şimdi ne yapalım? Evi nereye kuralım? Düz bir alan lazım. Yani bu videoyu yükleyip Steam'a girip oyunlara bakacağım. Obsidian. Love. Hemen bir şey yapmam lazım. Tamam. Hemen şunu yapmam lazım. Bunu değil. Neyse. Öyle yazalım. Tamamdır. Lava düşersek artık ölmeyiz.
Şurayı kapamam lazım. Toprakla. Tamamdır. Demir bence en gerekli madenlerden biri, bir de kömür. Kömür olmazsa yaratıklar evinizde doğuyor. Çok sinir. Şu an bayağı bir demir buluyoruz. Ben şurayı kapamam lazım. Düşeceğim yoksa. Şu an tek oyunum Minecraft. Ee, bakalım oyun indireceğim bugün. Benim aklımda bir tane oyun var aslında ama Minecraft gibi. Bazı belkileriniz biliyorsunuzdur. Şu. Şu. Yani Don't Starve. Öyle bir şey. Ben rezil olmak istemiyorum. Bal kabağı da bulduk. Bal kabağı çok işe yarıyor. Neyse, boş boş dolaştım yeter. Evi yapmaya başlayalım. Bakalım nereye yapalım evi. Ha, şurası iyi. Aynen. Oraya yapalım. Şu an yirmi dört demir oldu. Bir dakika, oyun şu an dondu. Evet, geri geldi. Hmm. Ve şurada ne var? Neyse, bir hemen şuraya kuralım. Ve bizim oradan motorlarla geçiyor. Var. Toprak gibi geliyor ya. Toprak mı bu? İstemezseniz texture pack'i kullanmam. Texture pack doku paketidir. Ee, birkaç gündür Minecraft oynamaya fırsat bulamadım. Çünkü internetimiz gerçekten yavaş. Ben de bilmiyorum neden olduğunu. İnternet hatlarında sorunlar var. Ve gece oluyor.
Neyse şurası kalsın. Evi hemen şöyle yapmak istiyorum. Yoksa öleceğiz. Şöyle bir spawn point çekelim. Tamam. Yani yoksa ölürdüm. Yani hile sayılmaz bence. Koyunun işini görüyor. Yani yatağın. Evet, şöyle. Şuraya kapıyı koyarız. Ev tabi böyle olmayacak. Sadece şu anlık hemen crafting yapalım. Varmış, Allah kahretsin. Neyse aşağı doğru kazalım. Kırık taş lazım. Bir de biraz kömür. Bir tane daha koyalım. Tamam. Time set çekebilir miyim acaba? Aslında tamam. Yani çektiğim için üzgünüm. Gördüğünüz gibi hemen şurada geliyor bize doğru. Ya pislik. Hadi öl. Gelip seni öldürmek zorunda kalırım. Öldü mü? Ölmüştür herhalde. Tamam. Belki kum toplayabilirim. Cam için. Ee, design konusunda çok değişik bir fikrim var. Şuraya kıralım. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar da abone olmayı unutmayın. Minecraft'tan bugün bu kadar. Beğendiyseniz like butonuna basar, basarsanız makbule geçer. Hadi bay bay.